Konya, Şanlıurfa'da Ahmet Hamdi Çiçek, Diyarbakır'da Merve Şahin, Konya'da Hasan Ağlar bizleri bekliyor. İlk durağımız Şanlıurfa olsun. Hemen operasyonun geneline ilişkin bilgileri almak üzere sözü ilk olarak Ahmet Hamdi'ye bırakalım. Ahmet.
Anda Özmen, kritik operasyonların merkezi Şanlıurfa'ydı. Şafak vaktinde terör örgütü P K K ve Y P G'ye ağır darbe vuracak operasyonlar yapıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da operasyonlara ilişkin bilgiler aktardı. Kahramanlar Operasyonu kapsamında Mersin, Van, Şanlıurfa, Mardin ve Aydın'da on iki şüpheli terör örgütü mensubu yakalanarak gözaltına alındı. Ayrıca Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet Koordinesiyle Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın da koordinesiyle bölücü terör örgütlerinin istihbarat yapılanmasına yönelik yürütülen operasyon detayını da yine İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya açıkladı. Ee, Bakan Yerlikaya bölücü terör örgütünün istihbarat yapılanmasına yönelik Şanlıurfa merkezli Mardin, Diyarbakır, Gaziantep, Mersin, Şırnak, İstanbul, Bursa, Batman, Denizli, Adana, Kayseri, Antalya, Konya, Isparta ve Kocaeli olmak üzere on altı ilde eş zamanlı operasyonların yapıldığını ve bu operasyonlar kapsamında da elli beş şüphelinin gözaltına alındığını duyurdu İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya. Ali Yerlikaya ayrıca terörle mücadelenin kararlılıkla devam edeceği vurgusunu yaptı açıklamasında. Bu e, detayla ilgili de Bakan Yerlikaya, aziz milletimizin bilmesini isterim ki teröristlerin hiçbirine göz açtırmayacağız. Güvenlik güçlerimizin üstün gayretleriyle mücadelemize aralıksız devam edeceğiz vurgusunu yaptı Bakan Yerlikaya. Ayrıca operasyona katılan Milli İstihbarat Teşkilatı, Emniyet mensubu ve jandarma mensuplarını da tek tek tebrik ettiğini söyledi. Bakan Yerlikaya'nın açıklamasının devamında Türkiye genelindeki kırsal alanlarda da sabah sekiz otuz itibariyle terörle mücadele kapsamında dört yüz altmış altı operasyonun yapıldığını ve bu operasyonlarda dokuz yüz altmış timin on üç bin dört yüz kırk e, jandarma özel harekat, jandarma komando ve güvenlik koruyucularının görev aldığını söyledi Anda Özmen. Şimdi biz gelişmeleri Şanlıurfa'dan takip etmeye devam edeceğiz. Sözü şimdi Şanlıurfa'dan merkeze bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Ahmet Hamdi Çiçek'e Şanlıurfa'dan son notları.